Evet, artık sezon bitti ve yeni takım arayışlarına başlamışsındır. Eğer istersen Atletik Bilbao'nun kalesini koruyabilirsin. İlk 11 forman hemen hazır.
Sen bana kaç para vereceksin?
75 lira vereceksin abi.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Teşekkür ederim. Teklifinizi değerlendireceğim.
Merhaba, ben Nuri Şahin. Eğer Borussia Dortmund'un kalesini korumak istersen bizimle anlaşabilirsin.
İşte bu teklif reddedilmez. Geliyorum. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kaleci kariyerimizi 6. bölümüyle kaldığımız yerden yeni takımımızla efsane bir şekilde devam ediyoruz. Evet, videomuzun ilk maçında rakibimiz Bayern Münih, Süper Kupa'da karşılaşacağız. Bayern Münih'e karşı, oğlum Rashford buraya gelmiş lan. O zaman şimdi Borussia Dortmund'da ilk maçımıza çıkıyoruz. Evet, şimdi kalemize geçtik. Taraftarlar adımızı haykırıyor ama full Bayern Münihli taraftarlar var. Tamam, şu soldaki yarısı bizim, yarısı onların. Şimdi bizimkilerin vuruşuyla başladı. Bakalım ilk maçımızda nasıl bir performans sergileyeceğiz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağdan tehlikeli geliyorlar bak. Fena koştu. Kim lan bu koşan? Koman. Orası bana komaz. Bakalım şimdi verdi pasını içeriye. Açtı ortayı. Vurdu. Dışarı. Bir daha verdiler. İçeriye verdi şimdi. İçeriye bir daha verdi. Uzaktan vurabilir. Vurdu. Bizimkine çarptı. Lan bak ters köşe olduk. Hepiniz ters köşe oldunuz ama top yine onlarda. Verdi pasını içeriye, vurdu. Üstüme kurtardım. Uzaklaştır. Helal. Evet, şimdi ortadan geliyorlar. Ara pası mükemmel. Tutun adamı. Tuttular mı? Aldılar. Helal. Evet, şimdi ortadan geliyorlar. Verdi içeriye pasını. Leroy Sané her an uzaktan vurabilir. Bizimkine çarptı. Taç mı korner mi? Tut lan topu. Helal sana. Ver pası bana. Vermedi. Evet, şimdi dakikalar 90. Ortadan geliyorlar. Pasını verdi içeriye. Sağa doğru verdi. Açtı ortayı. Kim vuruyor? Bizimki vurdu. Uzaklaştır. Bak son dakika golü yemedik. Şimdi uzatmalara gidiyoruz. Uzatmaları değil, direkt penaltılara geçiyormuşuz. Şimdi kaleye gidiyoruz. İlk penaltı bizimki kullanıyor. Sağ vur sağ. Helal, duydu beni. Şimdi bende. Bakalım bu nereye vuracak? Sol sol sol. Kurtardım. Lan 90'a vurdu, kurtaramadım. Bakalım bu nereye vuracak? Sağ. Bak sola vurdu bu sefer, sağ üst. Lan Bruno Fernandes yapma bunu. Sağ sola vurdu. Şimdi bizimki kullanıyor. Attı. Bunu kurtarmam lazım. Kimmiş? Nereye vuracak? Sağ. Kurtardım. Bizimki vuruyor. Hadi lan Emrecan, helal sana. Bunu kurtarırsam kazandık. Topun başında Leroy Sané. Muhtemelen sağ vuracak. Sağ. Sola vurdu. Bizimki atarsa bitiyor. Aynı şey. At lan sağa. Helal. Gelir gelmez kupayı kaldırıyoruz. Şu an ben gidiyorum. Lan hoca kamerayı çevir şöyle sola doğru. Sağdaki ben. Diyorum takıma helal helal dingiller. Penaltıları attınız diyorum. Kaptan Emrecan'mış, o kupayı kaldırıyor. Ben kaldırmazsam geçerim acı bunu. Ligdeki ilk maçımız Frankfurt'a karşı oynuyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Full oynuyoruz. Evet, şimdi tekrardan kalemize geçtik. Bu sefer kendi stadımıza gelmişiz. Baksana her taraf sapsarı. Mükemmel bir ortam var şu an.
Lan penaltı. Bizimkiler yine penaltı kazandı. Şimdi bizimki penaltıyı kullanıyor. Sağ. Kurtardı lan kaleci. Evet şimdi bizimkiler çok güzel geldi. Vurdu kaleye. Helal lan. Golü de attı. Lan bir uzaktan şut çekin be kardeşim. Şimdi vurdu, duydu beni. Hemen topu yakaladım. Onlar da biliyor tutacağımı, o yüzden şut çekmiyorlar. Derken maç bitiyor ve 1-0 kazanıyoruz. Evet şimdiki rakibimiz dandik bir takım, o yüzden önemli anlar oynuyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi adamların stadına gelmişiz. Onların vuruşuyla başlayacak. Güzel bir stattayız. Evet şimdi sağdan tehlikeli geldi. Verdi pasını, kurtardım. Fena geldi adamlar bir anda. Ve maç bitiyor. 3-0 Hamburger'e karşı kazanıyoruz. Milli araya girmişiz ve rakibimiz İngiltere olmuş. İngiltere güçlü bir rakip. O yüzden bu maçı full oynuyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Şimdi kalemize geçtik. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Bu stada yabancı bir isim değiliz. Benfica'nın stadındayız. Soldan koştu. Önü bomboş. Tutun lan adamı. Şimdi çekti geriye topu. Eren vurabilir. Vurdu. Bizimkine çarptı. Top bir daha onun önünde. Derken hocam free kick olmuş. Bizimkine faul yapmışlar. Attım topu ileriye. Sağdan koşuyorlar derken içeriye verdi pasını. Önü bomboş. Defans nerede? Defans yok. Vurdu kaleye. Kolay bir şut. Kurtardım hemen. Şöyle direkt hızlı başlatacağım oyunu. Evet şimdi 90+1 oynanıyor. Son dakikalar bizimkiler güzel geldi. Vurun lan artık biriniz kaleye. Hala geriye pas atıyorlar ya. Lan vur. Sen vur lan. Helal. Bak 90+3'te attı golü sonunda. Ve maç bitiyor. İngiltere'ye karşı 1-0 son dakika golüyle kazanıyoruz. Evet şimdiki rakibimizin adını bilmiyorum oğlum. Bunlar hangi ülke lan? Hangi ülke olduğu anlaşılmıyor. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Ama bu maçı da full oynuyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi tekrardan kendi stadımıza geldik. Adamların vuruşuyla başladı bu sefer. İçeriye pasını verecek mi? Vermedi. Verdi, şimdi vurdu. Bizimkileri çarptı. Bizimkiler gol attı bak. Vuruyor buradan. Helal lan. Evet şimdi adamlar soldan geliyorlar. Adamlar hep ilk dakikalar geliyor bak. Sonra gelemiyorlar derken içeriye verdi pasını, vurdu kaleye. Yine kolay bir şut. Oğlum zıbanın lan şu topa. Abanın vurun. Sağdan geliyorlar. Verdi pasını. Sağdaki bomboş geldi. Açtı ortayı. Adam vurmadı. Bizimki vurdu. Top yerine onun önünde ama sola döndü bu sefer. Lan oğlum. Verdi pasını. Adamın önü boş vurdu. Bizimkine çarptı, korner. Top gelirse alacağım. Açtı. Al lan topu. Helal, yakaladım. Tutmayın lan beni. Bırakın lan. Sizin oynayacağınız topa ben ya. Hop ara pasını verdim. Fena koşuyorum bak oğlum. Sinirlendirdiler beni ya. Eyvallah. Verdim ara pasını, yakala. Offside yok. Dön geriye. Tutma lan beni. Vurdum lan kaleye. Kaleci kurtardı. Dışarı gitti top. Yarım saattir bir şunu yapamadılar ya. Evet şimdi adamlar 90+1 sağdan koşuyor. Hocam bitirmesene ya. Bitirdiğin yere tüküreyim ya. 1-0 kazanıyoruz. Yine hiçbir şey yapmadık. Tekrardan lig maçlarımıza devam ediyoruz ve rakibimiz Bochum. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi kalemize geçtik. Kendi stadımızdayız. Adamların vuruşuyla başlayacak. İnşallah artık birileri kaleye şut çeker de bir kendimizi gösteririz ya. Ortadan geliyorlar. Hadi lan aslanlarım, bakalım şut çekin, gol atın lan. Verdi pasını. Her an vurabilir. Bir güzel verdi, vurdu.
Dışarı. Evet şimdi ortadan yine tehlikeli geliyorlar. Verdi pasını. Sağ verdiler bu sefer. İçeriye verdi. Mükemmel paslaşma. Vurdu üstüme. Adamlar yine atağa çıkıyorlar. Sağ verdi pasını. Adam koşuyor şimdi. Oğlum bu adam niye o kadar fazla güçlü? Vurdu kaleye. Oğlum işte lan. Sonunda lan. Çek lan o şutu. Kurtarırım lan. Adam bokum yazıyor lan arkada. Bokum bero. Tuttum ben bunu. Pasla oynadı. Hemen geriye koştum. Offside oldu. Bak şu 33 numara var ya. Recep İvedik gibi. Ortadan tehlikeli geliyorlar bak. Recep İvedik aldı topu. Her an kaleye gömçürebilir. Gömçürmedi bak. Adamın pası bile şut gibi. Şimdi fena yakın geldiler. Vurdu dışarı. Şimdi bak uzaktan vurabilirler. İndirdi. Verdi pası mükemmel üstüme. Verdi pasını derken maç bitiyor. Oğlum 0-0 berabere kalmışız lan bokumla. Evet şimdiki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Liverpool. Manyak güçlü bir rakip. O yüzden hemen maçımıza geçiyoruz. Kendi stadımızdayız. Adamların vuruşuyla başlar. Evet şimdi sağdan fena geldiler. Oğlum çok yakın. Geriye döndü. Geriye döndü. O da bir daha geriye döndü. Her an uzaktan vurabilir. Vurmadı. Şimdi verdi pasını geriye. Pasını bir daha mükemmel. Kurtardım lan. Offside. Ama yine de mükemmel kurtarmadım mı ya? Ortadan yine tehlikeli geliyorlar. Önü bomboş vurdu. Kurtardım. Top bizde mi? Bizde, helal. Ver lan topu. Lan. <laughs> Ulan yanlışlıkla adamı uçurdum ya. Kusura bakma kardeşim. Çekti geriye. Uzaktan vurabilir. Geriye verdi pasını. Vurdu. Bizimkine çarptı ama top yine onlarda. İndirdi verdi arkadaşına. Vurdu kaleye. Kurtardım. Yakala. Hocam. Lan ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya 34 numaralı. Evet şimdi sağdan fena geldiler. Açtı ortayı. Vurdu adam. Kurtardım. Ve maç bitiyor. 0-0 yine berabere kalıyoruz. Leipzig zorlu bir rakip. O yüzden hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi bu sefer kendi stadımızda değil onların stadına gelmişiz. Onların vuruşuyla başladı. Şimdi havadan adama pasını verdiler. Adam geçti. Bizimkiler önü boşalttı. Lan ne oluyor? Lan kaptı adam. Vurmasın. Tamam bizde. Lan dur kaleye atacağım. Uzaklaştırdım. Evet şimdi top onlarda. Sağdan geliyorlar. Çalım denedi geçti bizimkileri. Her an kaleye vurabilir. Vurmadı. Şimdi vurabilir. Vurdu dışarı. <laughs> Kaleciyi gördünüz mü? 10 saniye sonra atladı. Burada her an vurabilir. Vurdu. Bizimkine çarptı yine. Burayı açmazsa sıçtık. Açmadı. Aldım bu topu. Yakaladım. Adam da düştü. Ben de düştüm. Hemen şöyle pasımı verdim. Evet şimdi yine sağdan geliyorlar. Artık ben sağ demekten bıktım. Onlar bıkmadı. Her an şut çekebilir. Çarptı yine bizimkine. Oğlum şurada pas verip durmayın. Soldan tehlikeli geliyorlar. Adam açtı direkt ortayı. Lan. <laughs> Topu seyreder kaldım bak. Kaleci mal oldu orada yani. Evet şimdi ortadan yine geliyorlar. Sağ verdi pasını. Neredeyse karşı karşıya. Her an vurabilir. Şimdi yedik golü. Sonunda be. Sonunda yedik lan golü. Uzun zamandır gol yememiştik. Sonunda Sededit girecek lan buraya. Vallahi rahatladım bak. Sonunda bir gol yedik ya. Helal lan size. Şimdi yine tehlikeli geliyorlar. İkinciyi kaldıramayız. Bak adamın önü bomboş. Her an vurabilir. Vurdu. Bizimkini kafaya çarptı herhalde. Yine ortadan geliyorlar. Sola verdi pasını. Karşı karşıya açıldım. Geriye çekildim. Vurdu. Helal lan defans. Lan adamdan çıkmış bir de.
Nasıl lan? Ve maç bitiyor. 1-0 kaybediyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Mainz 05. Dandik bir takım, o yüzden sadece önemli anlar oynuyoruz. Tekrardan kendi stadımıza geldik. Evimize, yuvamıza, kendi yerimize geri döndük. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Sağdan fena koşuyorlar bak. Adamın önü bomboş. Orta açacak muhtemelen. Geriye çekti. Geriye döndü. Orta açmadı. Bu orta açacak mı? Bu da açmadı. İkisi birlikte gittiler. Her an orta açabilir içeriye. Açacak mı? Açtı ortayı. Vurdu adam. Top kimde? Bende. Oğlum bak. Havada kaldım. Dal lan dal dal. Geçirme. Şimdi abi ara pasını verdi. Vurdu direkt uzaktan, yakaladım onu. Oğlum ne oluyor lan? Kafam yapıştı yere. Ve maç bitiyor. 4-0 kazanıyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, Şampiyonlar Ligi müziğini tekrardan dinledik ve adamların vuruşuyla maç başladı. Bir daha verecek mi? Bir daha verdi. Her an vurabilir uzaktan. Vurmadı. Hala vurmadı. Geriye döndü. Adam vurdu. Yine bizimkine çarptı. Lan yeter artık. Top çarpmasın birisine. Şimdi içeriye verdi. Vurdu. Yine çarptı. Yeter artık yeter. Açılmayacağım lan bu sefer. Açtı ortayı. Uzak direkt. Vurdu. Kimde lan? Bizde. İçeriye verdi tekrardan. Uzaktan vuracak mı? Vurmadı. Döndü. Çekti geriye. Geçti dışarı. Bir daha verecek mi? Bir daha verdi derken aldı bizimkiler. Ama topu kaptılar. Şimdi çekti. Vurdu kaleye. Kurtardım. Şimdi açtı ortayı. Yakaladım mı? Yakaladım. Lan <laughs> adam yerde yuvarlandı topaç gibi. Çekil lan önümden. Yine ortadan tehlikeli geliyorlar. Havadan attı. Verdi pasını, vurdu kaleye. Yakaladım. Bak yattım üstüne topun. Dakika 70, 0-0 hala. Şöyle sola verdim. Birazcık ben de oynayayım. Sıkıldım kalede. Verdim şöyle pası. Biraz riskli oldu. Hemen kaleme koşuyorum. Ve maç bitiyor. Tekrardan Şampiyonlar Ligi'nde 0-0 berabere kalıyoruz. Evet, şimdiki rakibimiz Mönchengladbach olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi bu sefer de adamları stadına gelmişiz. Şimdi adamlar direkt bastırıyorlar ortadan. Verdi pasını içeriye, vurdu dışarı. Lan bu kaleci hep 10 saniye sonra uçuyor lan. Dayı diyor ne biçim atıyorsun lan, ne biçim. Güzel bir kamera açısı. Vurdu. Bak bak top gidiyor, kaleci anca zıplıyor. <laughs> Şimdi top bende. Nereye bakıyorum lan ben? Şu an garip şeyler oluyor. Tamam. Şimdi topu fark ettim. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Evet, şimdi top yine onlarda. Soldan geliyorlar şimdi. Açacak mı ortasını derken korner. Yine açılmayacağım. Burada bekliyorum. Açtı ortayı. Vurdu kafayı. Helal, defans kurtardı bu sefer. Oğlum bunlar ne lan? Yeni eklemişler herhalde bunları.
To this game will be the fullbacks. Do they tuck in alongside their centre halves or look to
Baksana golü yok diyor. Lan oğlum adam attığı gole bak lan. Güzel vurdu. Evet, şimdi adam aldı topu tek başına koştu geldi vurdu. Ulan geç kaldık topa zıplamaya. İkinci golü de yedik. Videoda toplam 2 gol yedik. Evet, şimdi sağdan geliyorlar. İçeriye verdi pasını. Her an vurabilir. Defans aldı. Evet, şimdi adamı havadan güzel pas indirdi. Her an kaleye vurabilir. Vuracak mı? Vurmadı. Verdi pasını. 2'yi de yedik.
Lan sen git Liverpool'dan gol yeme. Gel burada Mönchengladbach'dan 2 tane gol ye. Şimdi adamın önüne mükemmel pas. Adamın önü bomboş. Tek başına koşuyor. 90+1 oynanıyor. Uzaktan şut çekebilir. Verdi pasını. Bir daha verdi. Vurabilecek mi? Vurdurmadık. Şimdi vurabilir. Vurdu dışarı. Ve maç bitiyor. 2-1 kaybediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son puan durumu bu şekilde. 1. Leverkusen, 2. Stuttgart. Gördüğünüz gibi zaten biz 5. sıradayız. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 serilerimizi kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.